Al gel annem onu.
Selamünaleyküm arkadaşlar. En doğal, en organik YouTube kanallarından birisi olan Keçikolik 07 YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz dostlar? Bizleri soracak olursanız elhamdülillah çok çok iyiyiz arkadaşlar.
Arkadaşlar bir keçimiz vardı, kuzladı.
Evet dostlar, yılın son mahsulü bir tane oğlağımız oldu.
Bakın.
Sürprizimiz, bir saniye önce bir şeyler söyleyelim.
Gel baba.
Göçeceğimizi söyleyelim. Ondan sonra oğlağı gösterelim.
Alır.
Yeni bir tane oğlağımız oldu. Yılın sonu oğlağı arkadaşlar. Onu göstereceğiz birazdan ama yarın inşallah Allah nasip ederse, kısmet olursa göçümüz var arkadaşlar. Artık yaylaya doğru göç başlıyor.
Arkadaşlar. Bora doğru. O da yayla işte.
Yayla, oradan da yaylaya gideceğiz ya tabii ki.
Orada yayla işte.
Dostlar yavaş yavaş toparlandık. Size birazdan
Arkadaşlar yarın gideceğiz.
buraları da göstereceğim. Kısmet olursa. Önce oğlağımıza bakalım. Yeni dünyamıza bakalım. Daha sonra inşallah videomuza devam edelim dostlar. Hemen kameramızı çevirelim. Evet Yunus Emre.
Evet arkadaşlar. Yeni doğan oğlanımız işte.
İçeriye girecek misin?
Gideceğim.
Dur, kapıyı açalım.
Açılmıyor kapı.
Kapıyı biraz çek kendine doğru. Hayır, kendine doğru çek. Kendine doğru oğlum. Yunus kendine doğru çek. Heh. Yavaş. Yunus kalkmış ayağa bak.
Kalkmış.
Yavaş. Heh, dur.
Bakın arkadaşlar.
Allah'ım. Yunus getir bakayım yakına bir. Ne kadar küçüksün sen ya.
<laughs>
Çok sevimli değil mi?
Evet.
Annesi de başını bekliyor Yunus. Bak gördün mü? Bırak bakayım emecek mi? Ha? Bırakıver.
Arkadaşlar bu yılın son mahsulü. Bakın bu senenin oğlakları da maşallah, bir maşallah demeyi unutmayalım arkadaşlar.
Maşallah büyüdü.
Rabbim kimsenin <coughs> emeğini zayi etmesin.
Arkadaşlar bakın. Mesela bu büyüdü falan.
Evet, bu senenin oğlakları da şu ayarda. Oğlaklarımız hemen burada. Ayrılar. Anneleri de burada. Gündüz sıcak olduğu için 3-4 saat yatıyorlar.
Arkadaşlar bunlar da önce yarladığı için büyüdü. Bu da şimdi yarladığı için küçücük.
Evet, onlar daha önce olduğu için kocaman oldular. Yunus oğlak niye meliyor şuradaki?
O da bebek. Bilmiyorum. Oh.
Annesine meliyor galiba. Yok, şuradaki oğlağı dedim.
Dur kaldıralım.
He, Yunus Emre kaldır annesine doğru bırak bakayım oğlum bir. Annesine doğru. Güzel tut. Heh, tamam bırak. Daha yavaş yavaş yeni kalkacak Yunus. Heh, tamam öyle bırak, çekil geriye.
İşte.
Yunus erkek mi dişi mi bak bakalım bir de oğlum. Teke miymiş yoksa kısır mıymış?
Erkek.
He?
Erkek.
Acaba deden şey dedi, kancık dedi. Oğlum kancık herhalde lan.
Gancık.
He?
Evet, gancık.
Tamam bakalım. Gel o annesini eme dursun, bir kaldırıver.
Dursana baba. Dursana baba. Ben bir tane kucağıma alayım, bir de öyle çek.
Güzel tut ama. <laughs> Çok sevimli ya.
Evet.
Fıstık. Fıstık olsun bunun adı ya.
Alır.
Fıstık olsun mu?
Alır.
Tamam.
İşte.
Götür annesinin yanına koy da emsin. Şu gölgeye koy da o annesinin yanına gelir oğlum. Güneşe koyma.
Ya fıstık.
Şuraya koy. Ha. Tamam gelir o, gel.
Ben al baba.
Gel. Açsana kapıyı, çık.
Aa doğru. Kapı açık. Ya.
Yunus dur, kapıyı şey yapmışlar vallahi, sökmüşler. Dur. Gel.
Arkadaşlar bakın
Hı.
yeni doğan oğlanımız da orada.
Evet gösterdik ya. Çok güzel değil mi o Yunus?
Annesi de yanına gitti.
Minicik. Evet.
Arkadaşlar biz de annesi kaybolmasın için çan taktık.
Kaybolmasın diye değil mi?
Evet. Çan atarsa bari duyarız.
Şimdi şey... Evet şimdi de şey gösterelim Yunus.
Neyi?
Göçeceğiz ya, evleri sökmüşler.
Ha doğru, evet.
Onları gösterelim bir saniye. Şu kapıyı bir kapatalım. Evet
Evet arkadaşlar şimdi büyük oğlakları göstereceğiz.
önce büyük oğlakları gösterecekmişiz.
Daha evleri falan göstermeyeceğiz.
He.
Biraz.
İçeriye girme ama gel buradan gösterelim.
Gireceğim baba, gireceğim.
Şimdi oğlum kalkmasınlar, yatıyorlar ya, rahatsız olmasınlar. Gel şuradan çekelim.
Evet. Doğru.
Gel bak şuradan çekelim.
Doğru söylüyorsun.
Evet. Maşallah.
Arkadaşlar.
Bunlar da önceki olan oğlaklarımız.
Evet, bunlar büyüdü.
Maşallah büyümüşler değil mi?
Bunlar büyüdü işte.
Hı hı. Bunlar büyüdüler.
Bunlar bu kadar.
Evet. Hadi bakalım yatın. Çamın gölgesine yatmışlar, gevşliyorlar Yunus, gördün mü?
O da gelişiyor, o da gelişiyor, o da gelişiyor.
Evet. Tavuklarımız vardı burada. Tavuklarımızı ne yaptık?
Tavuklarımızı köye götürdük.
Evet, tavuklarımızı köye götürdük. Ama burada 4 tane civcivle bir tane ne kaldı?
Dedi,
Tavuğumuz kalmış.
tavuk. <laughs>
Evet, onları görmemişiz. Ertesi gün çıkmışlar. Onları da
Babam da civcivleri tutamamış, tutamayı.
evet, civcivleri tutamamıştık. Akşam
Civcivler zaten tren gibi uçuyor.
<laughs> Aynen.
Uçak gibi uçuyorlar.
Aynen. Şu şeyi gösterelim. Gel çelkisini söktük.
Aa doğru. Doğru.
Yemevini gösterelim. Döllüğü gösterelim.
Evet.
Yunus.
Doğru söylüyorsun.
Söktüğümüzü. <coughs>
Arkadaşlar bakın burayı falan söktük.
Evet, artık buraların çadırlarını söktük. Hepsini artık göç için hazırladık.
Arkadaşlar bakın bir tane kozalak.
Kısmet olursa yarın sabah oğlak kamyonla gidecek arkadaşlar. Büyük kamyona sarıyoruz oğlağı. Davarda yürüyerek yaklaşık bir 50-60 kilometre yol yürüyeceğiz. Kayınpederle ikimiz sabah buradan çıkacağız, obadan. Bizim köyün yaylasına varana kadar, oraya kadar akşama kadar yürüyeceğiz.
Arkadaşlar biz de babaannemle dayımın arabasıyla gideceğiz.
Öyle mi? Sen dedenle git de ben arabayla gideyim, olur mu?
Olmaz.
Yürüyerek. Niye?
Olmaz.
Gidemez misin sen dedenle?
<laughs>
<laughs> Hadi bakalım. Gel. Evleri de gösterelim.
Arkadaşlar bakın burada yemeği vardı, burayı da söktük çadırını.
Hadi bakalım. Öne geç bakalım. Öne geç de göster. Heh.
Arkadaşlar bakın işamlar çıktı burada.
Çam ağaçlı.
İşamlar. Çam ağacı işte.
Çam ağaçlı. Hı hı.
Bakın arkadaşlar.
Evet, bak gördüğünüz gibi dostlar.
Yemeğini de söktük çadırını.
Evleri böyle çadırlarını söktük. Burası da döllüktü dostlar.
Arkadaşlar
Oğlakların yerleri yani.
yemek yerimizi daha sökmedik.
Evet.
Yemek yapılan yeri.
Son bir evimiz kaldı burada da. Onu da yarın sabah giderken.
Oranın adı da küçük ev.
Hı hı. Orayı da yarın giderken sökülecek değil mi?
Küçük ev. Evet.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar sabah erken kalkacağız.
Hı hı. Sabah kaçta kalkacağız Yunus?
Kaçta?
Ezan okununca, sabah ezanı.
Evet doğru. Doğru söylüyorum.
Arkadaşlar sallandığımı da göster baba.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar bakın ben şu an sallanacağım.
Düşme ama.
Arkadaşlar göçe geldiydik ama hava yağdı, göçemedik.
Evet, bir gün tehir ettik değil mi?
Bye bye.
Hadi bakalım babay.
Arkadaşlar demin video çekmiştik. Şimdi de yüklerimizi göstereceğiz.
Evet. Yüklerimizi hazırladık desene bu.
Arkadaşlar bakın böyle bu kasa yük. Bu çuvaldanlar da yük. O ne?
Hangisi?
Şu.
Şu mu? Bu mu?
Hı.
Bunlar da bilmiyorum. Yiyecek içecek. Gıda maddesi.
O da şey.
<laughs> O çadır mı şunlar?
Yük. Bu da yük. Bakayım.
Kısacası yüklerimiz hazır de Yunus.
Evet. Kısacası
Bunlar neyle gidecek? Hepsi arabayla gidecek şimdilik.
arabayla.
Ama yaylaya çıkarken
Neyle?
atlarla, katırla.
Ha doğru.
Değil mi?
Atlarla gidecek.
Yaylaya bizim araba çıkmıyor. O yüzden
Çünkü orada.
evet.
Orada orman içinden gidiyorsun. Arkadaşlar yarın sabah kısmet olursa göçeceğiz.
Evet. Hadi bakalım. Gel.
Arkadaşlar bugün davara gidiyoruz.
Davar çobanı mısın bugün?
Bugün davara gideceğim ben.
Tamam, davar çobanısın bugün.
İşte evet.
Hadi bakalım. Hayırlısı inşallah. Hayırlısıyla güder gelirsin.
Davara.
Ne tarafa gideceksin davara?
Akçeşme.
Akçeşme'ye doğru mu? Hadi bakalım. Son kez gidelim davara bugün.
Nereye gider onlar? İşte taşı başına her zaman. Haydi haydi.
Evet arkadaşlar. Şimdi davara gidiyoruz. Demiştik ya önce.
Evet.
Şimdi davara gidiyoruz. Hey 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 hey.
Hey hey. Yunus Emre, çantana neler aldın?
Çikolata su.
<laughs> Bana da verirsin umarım. Bana vermeyecek misin?
Vermeyeceğim.
No. <laughs>
Vereceğim.
İyi hadi bakalım.
Kolay gelsin Yunus.
Kekik topluyor.
<laughs> Kekik mi topluyorsun? Hadi topla bakalım. Kokla bakayım, kokusu var mı kekiklerin?
Bu ot mu bilmiyorum.
He?
Galiba bu ot.
Kekiktir oğlum o. Bak şu kekik işte bak.
Ha, işte bak şu kek.
Evet o kekik. Hadi topladıysan gel, davar gidiyor hadi. Çantanı topla hadi. Hadi oğlum. Hadi davar gidiyor.
Bana almadan gitme. Arkadaşlar biz davara gitmiştik. Davardan dönüyoruz şimdi. Davardan dönerken de adaçayı içecek bulduk.
Adaçayı bulduk değil mi bunlar? Bunlar adaçayı tam anlamıyla bir şifa deposu değil mi Yunus?
İçiliyor bunlar. Evet.
Bunun çayını yapıyoruz. Çok güzel oluyor. Şöyle bunları temizleyeceğiz tabii. Şimdi biz davar güderken aceleyle topladık bunları. Koş! Koş! Hey!
Hey. Arkadaşlar ben de bunu gelirken buldum.
Ne o?
Bakın. Neyse ben de bilmiyorum.
<laughs> Bu şimdi şantiye yerinde taşları patlatıyorlar ya, dinamit kullanıyorlar.
Ot biçiyor. Ha. He, onun kabloları dinamitın.
Onların kabloları bunlar. Heh, senin oyuncakların olsun bunlar.
<laughs> Ben bunlarla ot biçerim.
Evet, davarımız da yayılıyor. Yunus Emre, deden nerede? Deden görünüyor mu? Deden bak ta orada karşıda bir yerde Yunus.
Görünmüyor.
Ta oralarda.
Oha.
Evet.
1 metre oldu.
Ay! Ay! Bas! Hey! Hey!
Arkadaşlar bunları dinamit patla diyorlar. Taş kırıyorlar şantiyede.
Evet.
Dinamitlerin kablosu.
Hı hı. Evet, bugün davarı güttük.
Şimdi dönüş yapıyoruz.
Şimdi de dönüş yapıyoruz. Videomuzu da burada tamamlayalım. İnşallah kısmet olursa yarın
Gene video çekeceğiz.
göç videosu çekeceğiz.
Göç videosu.
Ama davarla göçerken
Ama ben olmayacağım.
evet sen olmayacaksın oğlum. Biz çünkü davarla yürüyerek gideceğiz. Sen kamyonla mı gideceksin? Oğlakla mı gideceksin? Yoksa babaannenlerle falan.
Arabayla.
Tamam bakalım. Şimdi videomuzu kapatalım. Bugünlük de böyle bir video olsun. Yunus Emre, bir şey söylemek ister misin takipçilerimize?
Arkadaşlar hadi bye bye. Yarın
İnşallah yeni bir videoyla görüşmek üzere.
Evet.
Allah'a emanet olun.
Yeni bir video ile görüşmek üzere.
Hoşça kalın arkadaşlar. Kanalımıza da abone olun. Bizlere destek olun.
Baba kablosunu kırdım.
<laughs> Evet. Hoşça kalın. Hadi bakalım. Hoşça kal ya.
Hoşça kal. Kapat. Evet arkadaşlar. Kapatmıştık videoyu. Ama ben kekiklerimi göstermeyi unuttum. Arkadaşlar.
Bunun kekik olduğunu emin misin?
Eminim. Kokuyor çünkü.
Evet, kekik.
<laughs> Arkadaşlar bakın.
Çok güzel kokuyorlar değil mi?
Evet. Resmen içesim geldi suyunu.
<laughs> Hadi bakalım, hoşça kalın da.
Bye bye. Kapat.